Merhabalar. Ee, şimdi deneyimize geçelim istiyorum. Evet. Deneyimize geçelim istiyorum. Evet. Deneyimiz için yine söylüyorum. Dört tane pipet. İp gerekmiyordu, evet. Ondan sonra iki tane proje şeyi, bir tane de mini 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 bir böyle e, anahtar. Evet. Anahtar ne işimize yarayacak diyorsanız. Şimdi durun. Biraz birazdan değiştirecek. Evet, anahtarı alalım. Dur. Durun. Kartona doğru vuralım. Ama şöyle şimdi böyle yuvarlak şekli vura vura yuvarlak şekli çıkartacaksınız. Yani nasıl mı? Göstereceğim. Birazdan. İp çıkar mısın? Dur, çık gitmiyor ya. Evet, nasıl mı gösteriyorum. Böyle bir delik açacaksınız. Evet. Biraz durun. Evet, tam böyle. Evet. Onların içine pipetleri sığdıracaksınız. Biraz görünmüyor olabilir. Birazdan göstereceğim. Ben koyana kadar da muhabbet edelim. Muhabbet. İşte ne yapıyorsunuz? Bu arada şunu demeyi unuttum. Like ve yorum atmayı unutmayın. Olmazsa olmaz şeyimiz. Özel, özel şeyimiz. Özel, özel, özel.
Evet. Şimdi böyle bir karton mu oldu? Böyle bir karton olduysa güzel. Bu pipeti şimdi nasıl yapacağız söylüyorum. Yapışır anne. Anne bir şey diyeceğim. Anne. Anne. Uhu var mı orada, bir baksana.
Al demiş.
Tamam. Bir tane uhu. Gö- gösteremiyorum. Bir tane böyle bir uhu. Tamam. <clears throat> Açıyorsunuz. Açıyorum şu an. Evet. Bu kadar oldu mu? Şimdi ortaya kocaman bir daire gibi böyle bunu sürüyorsunuz. Evet. Bekleyin, heyecanlanmayın. Ben de <laughs> heyecanlanıyorum. Şu an ne yaptığımızı ben de bilmiyorum. Bu arada bir tane gerekiyor. İkisini aynı anda yapmayın isterseniz. Ben iki tane aldım. İşte öylesine <laughs> dedim ben. Evet. Tamam, sürdüm. Bu arada benim PlayStation videolarımı izlemediyseniz izleyin. Çok güzel, çok eğlendim o videolarda ben. Umarım siz de eğlenirsiniz. Çok şaşırdım böyle. Tamam. Ee, ben dur. Pipet, pipet, pipet kardeş. Annem niye bana bakıyor? Ne diyor yeşil olmuş.
Karanlık.
Tamam. Şimdi ona bekleyin. Şimdi buna böyle yapıştıracaksınız. Biraz elleriniz yapışkanlı olacak biliyorum. Böyle oldu mu? Böyle yapıştıysa güzel gidiyorsunuz demektir bu. Bu arada pipetiniz yoksa çubuk da olur, bir şey de olur. Ama pipeti daha güzel yani. Pipette daha güzel oluyor. Onu öneririm ben pipetle. Ondan sonra bu yuvarlağı yaptınız mı? Yanına bir, bir tane daha öyle yapacaksınız. Hadi yapalım.
Tamam, açtınız mı? Böyle oldu mu? Tamam. Böyle olduysa güzel gidiyorsunuz. Tamam, mor, ron, mor, muru alacağım. Açıyorum. Açmayı açamıyorum bir de. Açma yeri nerede? Göremedim. Yapışkanı açıyorsunuz. Böyle bir çizgi çekiyorsunuz. Ondan sonra o çizgiyi yapıştırıyorsunuz. Pipete. Dur, yapışmadı. Yapış. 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 Lan. Yapış. Pipet. Tamam. Bunlar bu arada kurumasını bekleyeceğiz bunların. Eyvah. Yine yapıştırıcı gerek yok. Yapıştırıcı beynini kırdık resmen. Bu arada gerçekten beynini kırdık az önce. Beynini açtık. Aa! Açtınız mı? Yine böyle yapın. Bu arada gösterdim. Böyle olduysa güzel gidiyorsunuz demektir. Evet. Hemen. Az önceki gibi yanına pipeti yapış, yapıştırıyoruz. Ama benimki olmamış. Bir yapışkanı bol sür, sürün ki olsun. Evet, tamam. Şimdi olur diye düşünüyorum. Tamam. Böyle oldu mu? Güzel gidiyorsunuz. Evet. Hemen uhumuzu kapatalım. Uhumuzda başka bir işimiz yok. Evet, tamam. Şimdi şuradan boyama kalemlerini alayım. Boyama kalemlerini alıyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Anne makaslar buradaymış ya. Ve makasınızı alıyorsunuz. Evet, makas makas. Sivri olacak. Bir sivri bir makas olacak. Bu makası da birazdan gösteririm. Yarım bir adam. Affedersiniz. Yarım bir şey, yarım bir köşe açıyorsunuz.
Tamam. Ve mavi rengimizi alıyoruz. Evet. Biraz da açık mavi olacak. Şöyle bir çarpı çiziyoruz. Şöyle bir ortasına çubuk yapıyoruz. Ortasına yine bir çubuk yapıyoruz. Yine yapıyoruz. Yine. Ondan sonra elimizle siliyoruz azıcık. Ondan sonra şöyle uzatıyoruz. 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 Ve uzatıyoruz. Evet, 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 evet. Evet. Delireceğim. Evet, böyle oldu. Böyle olduysa güzel gidiyorsunuz. Evet. Öyle olduysa güzel. Siyah rengimizi alıyoruz. Ah. Ondan sonra yuvarlağın içine azıcık siyah rengini sürüyoruz. Tamam mı? Ah. Diğer yuvarlağımızın içine sürüyoruz. Bu arada siyah renk olacak illa. Evet. Birazdan göstereceğim. Ah, tamam. Böyle olduysa çok güzel. Böyle olduysa çok güzel gidiyorsun. Evet. Ondan sonra da ne yapıyoruz? Söyleyeyim mi? Şöyle gözlerin üstüne yeşille halkalar yapıyoruz. Ama illa yeşille olacak. İlla benim dediğim renkler olacak. Tamam. Dur. Bu renk nasılmış? O güzel bir renk, tamam. Tamam, tamam, durun göstereceğim.
Yapıştırıcının üstüne mavi rengi sürüyorsunuz. Sürdünüz mü? Şöyle bir ol, şöyle bir şey olduysa güzel. Geliyorsunuz belki. Ondan sonra pembe rengini alıyorsunuz. Görüyor musunuz? Pembe renk. <laughs> Tamam. Ondan sonra gözlerin yanına pembe renkli bir yuvarlak. Yine diğer diğerininkine yuvarlak. Yuvarlakların içini boyuyorum. Tamam. Boyuyor musunuz? Çok da küçük olmayacak, çok da büyük de olmayacak. Yani orta. Çok küçük de olmayacak, çok büyük de olmayacak. Çok komik bir cümle. Evet. Aa, hemen. Tamam. İşte ben de şimdi konuşayım sizle. Boyayana kadar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İşte <laughs> arkadaş gibi konuşuyorum resmen. <laughs> Komşu gibi konuşuyorum ya. <laughs> Bir de ben sizi duysam tam komşu olurum. <laughs> Bir yanağını boyayacağız bu arada. Olduysa güzel. Bir yanağını boyayacağız. Evet. Evet. Tamam. Hemen. Ondan sonra bu arada iki yanağını demişsem üzül üzgünüm. Kızmayın yani bana. Ee, pembe rengiymiş zaten. Hmm. Ondan sonra durun. Hangi renkti unuttum ya. Heh, geldi kırmızı. Evet, kırmızı alıyoruz kırmızımızı. Hemen alayım. Heh. Kırmızımızı alıyoruz. Bakın ucu kırmızı. Tamam. Bundan sonra diğer yuvarlağımızın içini kırmızı, kırmızıyla boyuyoruz. Biraz pembe gibi benimki. Pembe de olur bu arada. Pembe pembe daha güzel olur ama. Yani pembe yapın.
Çok sıkıcı oldu ya bu video. Bana kızanlar varsa bu videoyu terk etsin. Şaka şaka. Bana kızmayın yani. Bilmiyorum yani böyle nasıl yapılıyor. Bir kamerama, kameramanım da yok. Annem izin vermedi olmam kameraman olmaya. Ne, neyden böyle cızır cızır sesler geliyor diyorsanız şeyden geliyor ya. Ee, ya hani kalemle yanağı boyuyorum ya pembeyle. İşte ondan geliyor. Ne yapıyorsunuz işte? Ne yapıyorsunuz? Bu arada Hayat diye bir videom vardı, hatırlıyor musunuz? O videomu sevdiniz mi? Sevdiyseniz üçüncü bölümünü de atarım. Sevmediyseniz abone olun. Sevmediyseniz, sevdiyseniz de abone olun. <laughs> Evet. Ama yani şimdi şöyle yapalım. Sevmediyseniz bana abone olmayın. Sevdiyseniz o böl hayat, hayat diye bir bölüm, bir yerim vardı ya hani Minecraft oynuyordum hayat diye. O işte işte o, o öyle bir o se, ikinci bölümünü sevdiği ikinci o o bölümü seviyorsanız bana söyleyin. Sevmedi, sevmedim diyorsanız abone olmayın. Sevdim diyorsanız abone olun. Ama bence güzel bir seri ya. Üçüncüsünü çeker yani bugün bugün babamla üçüncüsünü çekerim ya. Yok, üçüncüsünü yarın çekerim, yarın ya. Evet. Hı, bu arada şöyle oldu mu? Böyle. Tamam, ondan sonra hani az önce bir şöyle burun, bir böyle minik bir tane burun yapmıştık ya. Bu arada o burun. O burununu biraz daha büyüteceğiz. Büyüteceğiz dediğim birazdan göstereceğim nasıl büyüteceğiz. İlk önce ama size diyeyim, ilk önce görün benimkini, öyle yapın. Durdurun videoyu, öyle yapın. Ben böyle öyle yapıyorum. Bir deney yapacaksam adam ne diyorsa durduruyorum, alıyorum deneydeki malzemeleri. Heh, tamam. Boyadım.
Kapatamıyorum. Ha, yanlış taraftan <laughs> yapmışım da o yüzden. Tamam. Şimdi de nasıl ne oldu biliyor musunuz? O ne biliyor musunuz? Bakın böyle olduysa ters yap bakın. Bir insan olmadı mı? <laughs> İnsan oldu değil mi? Tam bir insan değil mi? Orada kuşum da titriyor. Hey kuşum! Aa! Kuşçuk videosu videodasın. Selam, bir selam ver. Selamun aleyküm abi. Ee, ne diyeceğimi bulamadım ya. <laughs> Kuş ne diyeceğini bulamadı. Bu arada abone olmayı unutmayın ha. Abone olmazsanız evinize gelirim. Ben sizi yerim. Ha. Evet. Yerim. Evet. Bu arada nasıl yeminden yemiş? Belki bu arada kuşum gidebilir, elveda deyin. Kuşum! Ne ben gidiyor mu ya? Hayır olamaz, Mert'i çok özleyeceğim. Tamam. Ee, şimdi de işte he, diş yapacağız. Dişi hangi renk yapalım? Bir renk yapmayalım. İstediğiniz rengi kullanın şey işte siz de. Bunu affedersiniz. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Tamam. Dişi istediğimiz renk yapalım. Ben kahverengi diyorum. Ben kahverengi yapacağım. Kahverengi. Evet. Siz ne renk yapacaksınız? <clears throat> Boyuyorum. Bakalım güzel oldu mu? Biraz üzgün gibi göründü ama şöyle olduysa çok güzel oldu. Güzel olmuş mu? Tamam. Abone olup bir de like patlaması yaparsanız görüşürüz.